Şimdi tabii hepimizin merak ettiği bir soru bu. Sizin için aktif siyaset bitti diyebilir miyiz? Bir parti kuracağınız ya da mevcut bir partinin başına geçeceğiniz söylentileri var. Acaba yeniden siyaset sahnesinde görebilecek miyiz sizi?
Evet, bu sıralarda bu çok sorulmaya başladı. Şimdi ben aslında evet, bir Türkiye'nin ilk kadın başbakanı olduğumu biliyorum. Ama aslında bu millet bana sadece Türkiye'nin ilk kadın başbakanlığını vermedi. Ben ilk önce ilk kadın hazine bakanı oldum. Sonra ilk kadın Dışişleri Bakanı oldum. Sonra ilk kadın başbakan yardımcısı oldum. İlk kadın başbakan oldum. İlk büyük bir partinin, sağ partinin, sol değil sağ partinin genel başkanı oldum kadın olarak. Bu millet bana bütün bunları verdi. Yani bu millet bana bütün bunları verdi ve kucakladı beni. Beni Anadolu kucakladı. Sonra öğrendim ki ben aslında İslam dünyasında da bir ilkim. Şu anlamda bir ilkim. Elbette buto var, şu var, bu var ama böyle bir gerçekten bir darbe ürünü olmadan bir siyasi güçlü bir ailenin işte erkek yok da kızı çıkıyor ortaya gibi bir ortamda da olmadı. Standarda daha yüksek bir demokrasinin seçim mekanizmalarının işlediği demokrasi ürünü diyorlar buna. İlk gerçek demokrasi ürünü İslam dünyasında. Böyle bir takım tezlerin hazırlandığını gördüm Amerika'daki üniversitelerde de. Tabii ülkem adına çok iftihar ettim. Yani koskoca bir İslam dünyası bu bahsettiğiniz yani. Bana ülkem bütün bunları verdi. Clinton işte sizin oturduğunuz yerlere yakın bir yerde oturdu ve gıptayla baktı bütün bunlara. Ben milletimin karşısında aslında ezilerek oturuyorum şu anda. Büyük bir şükran borcum var. Büyük bir sadece şükran borcum değil, minnet borcum var benim. Yani daha başka ne verebilirdi bu ülke bana? Şimdi onca yıl ben aslında serde akademisyenlik de var. Bu akademisyenlik olunca çok okuyorsunuz. Ben devamlı okudum. Yurt dışıyla çok rahat temas kuruyorsunuz dijital ortamda. Daha biz bu Pandemi dönemlerini yaşamadan Zoom'larla şurada burada panellerin içinde olabiliyorduk. İsterseniz dinleyici, isterseniz konuşmacı olabiliyorsunuz. Derslerin içine girebiliyorsunuz. Hele benim için çok büyük kolaylıklar yaptılar. Dünyanın en ünlü ülke şeylerinde, üniversitelerinde. Ben hem okudum, hem Türkiye'yi izledim, hem milletimi izledim, hem özledim. Ve buraya zaman zaman inanın otobüslerle geldiler beni aktif siyasete çağırmak için. O kadar baskı gördüm ben her seçimde. Ama şunu söyledim, eğer ülkemi bir büyük sıkıntıda görmezsem ve ona söyleyebilecek, çözüm üretebilecek bir katkım olmazsa, buna bir talep de olmazsa benim siyasetle meşgul olmam diye bir şey dahi olmaz. Ama gelinen noktada dünyanın o kadar çok farklılaştığını ve nelere nelere meyillendiğini gördükçe bu zorluklar, pandemi, savaşlar, her şey, ben bunların geldiğini uzunca bir süredir görüyordum. Ben artık milletime bir şeyler vermek istiyorum. Bu tecrübelerimi paylaşmak istiyorum her şeyden daha fazla. Özellikle gençlere, gençler bilmiyorlar. Yani önlerine konan şeyleri kabul ediyorlar. Çünkü o daha iyiymiş gibi geliyor. Ama bunu karşılaştırmak lazım. Bunun tecrübelerimle, yaşadıklarımla, aldığım derslerle kim ne kadar isterse bunu paylaşmaya hazırım. Sadece hazır değilim. Bunu istiyorum. Kim ne kadar isterse o kadarını alır. Buna hiç şüphe yok. Ama bu benim bir borcum. Bu benim üstümde bir vebal. Bunu her şeyden çok bunu yapmak istiyorum. Hiçbir ikbal beklentim yok. İnanın hiçbir ikbal beklentim yok. Daha ne olsun? Ben ne olmak isteyeceğim yani daha? Onların hepsi benim gerimde kaldı. Ben sadece vermek istiyorum. Tecrübelerimi vermek. Kim neye alırsa, ama benim inançlarım gerçekten çok okuduktan, çok karşılaştırdıktan, çok düşündükten sonra nihayet artık zamanı dediğim bir zamanda verdiğim şeyler.
O zaman efendim aktif siyaseti düşünmüyorsunuz ama belki kitaplarla, belki söyleşilerle bir şekilde yine milletinizin yanında olmaya devam edeceksiniz anladığım.
Evet, bunlarla başladım.
Hı hı.
Ama diğer konuda ne kadar kararlıyım daha bilmiyorum. Yani karar vermiş durumda değilim.
Hı hı.
Ama neye karar verirsem vereyim, bunu şu koltuk için yapmayacağım, bunu bir ikbal için yapmayacağım. O kadar açık ki içimde, o kadar buna kararlıyım ki. Neye ihtiyaç görürsem ben orada olmaya çalışacağım. Olabildiğim kadar. Ben verebildiğim kadar, kim almak isterse alabildiği kadar.